Elşumdülillah, Allah korkusu ödünü kopardı mı bir ferdi? Şakaveti düşünülebilir mi? Yağması, tağlanı, vaiz olabilir mi? Hırzı, namusu çiğnemesine ihtimal verilebilir mi? Katiyen ve katibeten yükseldiğiniz makamlardan istifade etmek suretiyle matlar, etmeye kalkmayın. Demek ki taht kurduğu gönüllerimizi terk etmedin. Demek ki bizi bırakmadın. Yangın bacayı sardı. Sokaklarda çirke bakmaya başladı. Fakat buna rağmen sen bizi terk etmedin. Nefsimle beraber sizi sahabi ve tabi olmaya çağırıyorum. Muhterem Müslümanlar! Ahlakı insanın yaratılışının gayesi yapan Hazreti Allah Celle Celaluhu, güzel huylu olmayı, istediği gibi olmayı ve davranmayı isteyen Allah Celle Celaluhu, bu mevzuda bu ahlakı en güzel şekilde temsil eden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı en Ali ahlakla donatarak, en mükemmel şekilde önümüze geçirerek, mihrabımıza sokarak bize imam kılmış, kudve kılmış ve onun o yüce davranışlarınızdan, davranışlarından ders alma imkanını bizim için hazırlamıştır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, siyeriyle, magazisiyle karşımızda, bir imam olarak kıyamete kadar daima önümüzde, ve biz cemaat olarak daima O'nun arkasından güzel şeyler O'ndan öğrenecek, O'nun temsil ettiği güzellikleri temsil etmeye çalışacak ve öylece Allah'ın hoşnutluğunu kazanacağız. Katiyen inanıyor ve biliyoruz ki Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın rehberliğinin dışında günümüzde ondan sonra kıyamete kadar Allah'a başka yolla vasıl olmak mümkün değildir. Binaenaleyh beşer her halükarda ona muhtaç. Alacağı en son ve en mükemmel ders ondan alacak. Onu dinleyecek, gönül hayatını onun sözleriyle ve davranışlarıyla donatacak. O sayede mükemmel insan olacaktır. Zira tekrar ve tekrar arz ettiğim gibi Kur'an onun âli ahlak üzere yaratılmış olduğunu kasemle anlatıyor. Ve inneke le hulukin Kasem olsun ki sen Ali yüce bir ahlak üzere bulunuyorsun. Elha Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam bu yüce ve bu yüksek olan ahlakı en Ali şekilde yaşamada dişini sıkmış, dayanmış, hadiseler bıktırıcı, usandırıcı, tedirgin edici hadiseler karşısında asla darılmamış ve kırılmamış. Alabildiğine bir zindelik içinde daima Allah'ın emirlerini yaşamış ve bu mevzuda mukavemet göstermiş. Ne menfi esintiler onu yıldırmış, ne müsbet taraftan gelen mükellefiyetler, ağırlıkları onu bıktırmış, ne de semadan ve arzdan inen ve çıkan devahi, onda tedirginlik meydana getirmiş. Daima dayanan bir insan olarak yaşamış, dişini sıkmış ve dayanmış maddi musibetlere dayandığı gibi manevi musibetlere de dayanmış dayanmış ve böylece ahlakın en yücesiyle serfiraz olduğunu göstermiş. Ahlakın en başında Rabbin kulluğu karşısında bozgunculuk yapmama gelir. Onun sizin sırtınıza yüklediği mükellefiyet karşısında dayanmak ve darılmamak gelir. İşte en başta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de bunu yapmış o bütün insanlığı hak hakikate davet vasifesiyle serfiraz edildiği zaman, kime ne anlatacağım, kim beni dinler demeden, insanların içine dalmış ve hak ve hakikati neşretmiştir. Felaketleri göğüslemiş, musibetten doluya tutulmuş ve yerinde yer onu tehdit eder hale gelmiş. Fakat o, bu hususların hiçbirinde en ufak yılgınlık ifade eder, bir şey göstermemiş. Rabbisine karşı kullukta daima ciddi bir teslimiyet içinde o kulluk vazifesini yerine getirmeye çalışmış. Neşir ve tebliğ alabildiğine zor olmasına rağmen Kabe'de kalabalık halk içinde Resul-i Ekrem Meşri hak yaparken etrafın tehdidini kale almamış. Daima Allah'a ciddi bir teslimiyet içinde bu vazifeyi yerine getirmeye çalışmış. Bu mevzuda katlandığı, maruz kaldığı şeyleri kitaplar ve yakınları bize naklederken binlercesine şahit oluyoruz. Ben sadece dayanmam, darılmama, yılkınlık göstermemem, gönül verilen şeyde sonuna kadar sebat etme hususunu tendir maksadıyla bir iki tanesini arz edeceğim. Belli bir dönemde gözü dönmüş ve bakışı bulanık bir kısım kimseler, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yan çıkamamış, yanında olamamışlardı. Yanında olmak, zahir olmak şöyle dursun, pek çoğu karşısına çıkmış, bu büyük davada ona kötülük yapmış, onu vazgeçirmek istemişlerdi. Ama o fazilet abidesi, o ilahi meşgereçlikte çiçekler ve güller açtıktan sonra onların da düşünceleri ve kanaatleri değişmiş. Resul-i Ekrem'e iltihak etmişlerdi ki, o gün olan hadiseleri onlar bize anlatıyorlar. Biri diyor ki ben Beytullah'ın yanında duruyordum. Ciddi bir vakar ve teslimiyet içinde Rabbisine kulluk yapmak üzere Resul-i Ekrem Kabe'nin dış çidarlardan içeriye girdim. Beytullah binasına doğru yaklaştım. Ciddi tazim içinde Rabbisine secde etti, başını yere koydu, dua etti, yalvardı, yakardı. Kim bilir ne diyordum. Ama tanıdığımız kadarıyla herhalde dediği şey ümmet ümmetiydi. Zira daha Beşik'te bunu diyordu. Bezler içinde bunu diyordu. Mahşer'de bunu diyeceğini de Allah kendisine bildirmişti. Onu öyle tanıdık. Başını Beytullah'ın duvarının dibinde yere koyduğu yine ümmeti ümmeti diyordu. İbn Abi Muayit eşkal kavm hadisin ifadesiyle en talihsiz en şakî insan kafirlerin kışkırtmasıyla, gittiği birisinin kapısının önünde kesilmiş devenin işkembesini, ağır işkembesini sürükleye sürükleye getirdi ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başının üzerine koydu secdeden. Pis sular akıyordu. Ağır bir baskı boynunun üstüne binmişti. Başı yerde ümmeti ümmeti diyen, onlar için yalvaran, kalplerini yumuşat diyen, peygamberin başına işkembeyi koyuyordu ve sonra da katıla katıla gülüyorlardı. Bu manzarayı anlatan bize diyor ki birbirlerine dayanıyorlardı gülerken. Birbirlerinin içine giriyorlardı. Büyük insanın başı yerde yine Rabbi Rabbi diyordu. Biraz sonra gelişme dönemini yeni idrak etmiş bir genç kız geldi. Ciddi teessür içinde, gözleri dolu doluydu. Belli ki onun kızıydı. Hazreti Zeynep olsun, Rukiye olsun, veya bazı zayıf tarih, tarihçilerin Hz. Fatıma olduğunu rivayet etmelerine binaen Hz. Fatıma olsun bir şey ifade etmez. İşken Bey Resul Ekrem'in omuzundan atıyor ve gözyaşlarıyla adeta kirlenen mübarek tenini yıkamaya çalışıyordu. Başını kaldıran secdeden Resul Ekrem kızına şöyle diyordu. La tepki ya büneyyete. İnna Allah la yudayyu abak. Kızcağızım sakın korkma endişe etme. Allah senin babanı zayi etmeyecektir diyordu. Bir gün gelecek gelecekler, etrafında toplanacaklar, ona dilbeste olacaklar ve gönül verecekler. Günümüzün insanı için de aynı şeyi söylüyoruz. Onlar Resul ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'im, bütün inkar ve tezziflerine rağmen Resul Ekrem ellerini bırakmamıştır onlardan. Eller onların yakasında ve eteğindedir. Onları bırakmayacak zira kendinden öğreniyoruz. مثلي ومثل أمتي كمثل رجل استوقد نارا فجعل الدواب والفراش fiha, فيها ana أخذ بحجدكم وأنتم تقحمون فيها ben ve ümmetimin misali neye benzer biliyor musunuz? Ateş yakan bir adama. Allah bir ateş yaktı Celle Celaluhu. Bu ateşe kelebekler gibi giden kimseler var. Ben size eteklerinden tutmuş çekiyorum gitmeyin diye. Onlar tehalük gösteriyor girmek için saldırıyorlar. Ben de eteklerinden tutmuş bırakmıyorum diyor. Biz öyle inanıyoruz ki kıyamete kadar eteklerimizden tutacak bizi bırakmayacaktır. Bu arada bir kısım talihsizler şekavetlerinin kurbanı olacaktır. Fakat Hazreti Muhammed'in dünyası zayi olmayacaktır. İnanın ve itimat edin. La tebki ya bu neyyetem. İnnallâhe lâ ve ağlama kızcağızım. Allah senin babanı zayi etmeyecektir diyen Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bu ne yüce ahlaktır. Başına işkembe koyanlara karşı dahi meseleyi dayanmakla, darılmamakla karşılıyor. Sabırla karşılıyor ve vazifesinden zerre kadar dur olmuyor. Durum ne zaman değişti? Nerede düşmanları bu işten vazgeçti? Nerede eteklerine gül atılması gereken bu sultanın eteklerine güller atıldı ve mücevherlerle dolduruldu. Aradan 10-12-13 sene geçmiştim. Kendi köyünü, yerin göbeğini terk edip Medine'ye gitmiştim. Bu arada da karşısına çıkmış bir Uhud kavgası meydana getirmişlerdi. Okçusuyla, silahşörüyle, suvarisiyle, piyadesiyle hücum etmişlerdi ve mübarek başı miğferi kırılmıştı. Miğferin halkaları yanağını delmişti, işte dişini kırmıştı. Manzarayı gören Ebu Beyden'in ödü kopmuştu. Peygamberin kanları akıyor. Dişlerimle sökeyim derken onun da dişleri kırılmıştı. Ve hayatının sonuna kadar kırış, kırık dişler ile iftihar ediyordu. Halkayı sökerken kırılmıştı diyordu. Kanlarını siliyor nebiler nebisi. Başı yarılmış, dişi kırılmış vücudunda yara ve bere meydana gelmiş, hak ve hakikaten davet ettiği bir cemaat tarafından hücuma ve taarruza maruz kalmış, kanları damla damla yere damlarken siliyor ve başka bir nebinin durumunu anlatıyordu. Gözümün önünde canlanan bir Allah peygamberi var. Cemaati kendisine kötülük yaptı. Başını dişini kırdı ve yardılar. Kanlar için derlerini yüceler yücesine kaldırdı şöyle diyordu kendi de öyle diyordu. Allahu mağfirelik kavmi fe Allah'ım cemaatim mağfiret eyle. Bunlar beni bilmiyorlar. Bilseler yapmazlar. Endişesi vardı. Peygamberin başı yarılır, dişi kırılırsa Allah bir cemaatin altını üstüne getirir. Allah'ım diyordu. Bunlar beni bilmiyorlar. Bilseler yapmazlar. Ebu Talib'in yetimi biliyorlar. Abdülmuttalib'in yetimi biliyorlar. Abdullah'ın oğlu biliyorlar. Bilseler senin nazarında bir serfiraz, bilseler bir sultan yapmayacaklar bunu diyordu. Helak <laughs> etme Allah'ım diyordu. Mağfiret et diyordu. Bu ne sabırdı. Başı yarıldığı zaman dahi, dişi kırıldığı zaman dahi dayatma gösteriyordu ve darılmıyordu. Kırılmıyordu. Kur'an yeminle kendisini anlattığı gibi hakikaten o öyleydi ve inneke le ala Ben de öyle diyeyim, ey Şan yüce nebi, kasem olsun ki sen en âlâ ahlak üzere yaratıldın. Bu kadar kötülüklerimize rağmen bizi terk etmedin. Hala mescitlerimize seni anan, hala sana olan aşkıyla inleyen, hala feryat eden, hala zıplayıp kendisini yere vuran kimseler var. Demek ki taht kurduğun gönüllerimizi terk etmedin. Demek ki bizi bırakmadın. Yangın bacayı sardı. Mescide kadar ulaştı. Sokaklarda çirkef akmaya başladı. Fakat buna rağmen sen bizi terk etmedin. Mescitlerimizde ve başımızda oldun. Ve bizden ayrılmadın. Bu ne sabır, bu ne tahammül. Bu ne âli ahlak. Bir an bize sahip çıkmadan dur olmadın. Kur'an beni bağışlasın. Rabbim beni affetsin. O yüce ruha, Kur'an-ı Kerim'in emrine imtisalen bu şekilde seslendiğinden, seslendiğinden ötürü Allah beni muhakaza etmesin. Aziz Müslüman, evvel ve ahir her şey âli ahlaka bağlıdır. Evvel ve ahir her şey Allah'ın bize yüklediği mükellefiyetler karşısında dayanmaya ve sabretmeye, darılmamaya, kırılmamaya bağlıdır. Yılgınlık göstermemeye bağlıdır. Azme ve karara bağlıdır direnmeye ve direklik göstermeye bağlıdır. Bir gün gelecek şafak sökecek. bir gün gelecek güneş doğacak, ahlaksızlık hak yeksan olacak, ağlayan gençlik gülecek. <laughs> Belki 25 seneden beri Körce olan benim ağlamalarım da o zaman sona erecek. Ölsem bile sona erecek ağlamalar. Ayrı bir dünya olacak. O dünyayı intizar ediyor. Ve şimdiden o dünyayı idrak etmiş gibi, o dünyanın huzurunu kulaklarımızın ensesinde, burnumuzun dibinde, burcu burcu kokularını duyuyor gibi oluyoruz. Cenab-ı Hak bu recamızda bizi haybete mahkum etmesin kusrana mahkum etmesin. Sultan-ı Zişan olan Resul-i Ekrem ve Vesselam'ı ruhaniyetini bir an bizden uzaklaştırmasın. Elâ imn ahsenel kelam ve ablan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kurâ'l-kurânu festemû lehu ansitû lâl